Merhaba Nesrin Hanım. Ay, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Geçmiş olsun, hastaneden çıkıyordunuz. Bir problem mi var acaba?
Hastaneden değil, cilt bakımından çıkıyordum.
Aa, <laughs> o zaman ne deriz, saatler olsun mu, güle güle kullanın mı?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İyi misiniz, nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ee, yeni sezon başladı Nesrin Hanım. Artık diziler geliyor falan.
Evet.
Bu sezon nasıl bir Nesrin Cevadzade izleyeceğiz?
Alışılmışın dışında.
Alışılmışın dışında, ne kadar dışında, nasıl?
<laughs> E, bıra- bırakın sürpriz olsun işte size.
Biraz detay verseniz. Ya belli, belli ki yeni anlaşmalar var, bir şeyler var.
Evet. Çok hareketli bir sezon olacak inşallah.
Paylaşmak istemez misiniz bize? <laughs> E, İnşallah.
Öyle olmasını umuyorum.
E, yani hiç paylaşabileceğiniz bir şey yok mu bizimle? Anlaşma mı bu şekilde?
Mal maalesef evet.
Peki, o zaman sürprizi bekleyelim.
Sözleşmemiz gereği. <laughs> Sözleşmemiz gereği.
E, birkaç gün önce haberler çıktı. Sizin ağzınızdan yazılmış, huzur kalmamıştı, ilişkimiz o yüzden bitti gibisinden.
Evet bu.
Bunlar doğru mu acaba?
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok tatlısınız.
Ya böyle bir açıklamanız var mı?
Çok teşekkür ederim.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nesrin Hanım, bir de bu e, bir şey daha sormak istiyorum. Bu ayrılık sürecinde de birçok isimle de yazıldınız. E, beraber çalıştığınız arkadaşlarınızla da yazıldınız. Bu da huzurunuzu kaçırdı mı? Etkili oldu mu?
<laughs> Ben inanır mısınız bunların hepsini sizden öğreniyorum. Yani ben de okuyorum.
Ben ben de basından <laughs> okudum diyormuşum.
Ben de basından öğreniyorum. Yani okudukça öğreniyorum ki vay be ben neymişim diyorum.
Anladım.
<laughs>
Asparagas diyorsunuz. Alıştınız mı bu duruma?
Kusura, kusura bakmayın telefonum çalıyor.
Hiç önemli değil.
Çok sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs> Çok sağ olun.
İyi günler.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Arkadaş.